Sözü buyur arkadaşım.
Bizim burada bir itirazımız olacak.
Buyurun.
İzmirli kadınlar olarak bir itirazımız var. Bu itirazımız TÜYAP'la ilgili değildir. Bu itirazımız burada oturan şahısla ilgilidir. Bu şahsın kim olduğunu bilmeyenler varsa kısaca biraz hatırlatalım. 2007 yılında gerçekleşen toplu tecavüz duruşmasında tecavüzcülerin avukatlığını yapan Muğla BARO Başkanı Mustafa İlker Gürkan'dır buradaki bizim protestomuzun amacı.
Yalan söylüyor.
Arkadaşlar. Bakın. Bakın arkadaşlar, böyle güzel ve anlamlı bir günü burada sabote etme. Oturur musun yerine?
Burada Mahir'i, Deniz'i,
Otur yerine. Bunu sana burayı sabote ettirmem.
tecavüzcülerin avukatlığını yapacak insanlar değildir. Deniz'i,
Yalan söylüyorsunuz.
Ya
Mahir'i, Ulaş'ı savunacak
Yalan
kardeşim oturur musun?
insanlar.
söylüyorsunuz.
Yalan söylemiyor. Biz şahitiz.
Söyleyeceğini söyledin mi?
Biz şahitiz.
Yalan söylüyorsunuz.
Biz o davanın müdahale kadın örgütlerinin üyesiyiz. Biz şahitiz. Biz şahitiz.
Bakın arkadaşlar. Bakın. İzin verir misin? Söyleyeceğini söylediniz.
Biz bir şey dinlemeye gelmedik.
Söyleyeceğini söylediniz.
Çıkın dışarı, çıkın hadi.
Bakın devrimci dinler misiniz?
Tecavüzcüler dışarı çıksın. Tecavüzcüler dışarı çıksın.
Hanımefendi lütfen.
Tecavüzü savunanlar dışarı çıksın. Tecavüzü savunanlar dışarı çıksın.
Bakın burada
Tecavüzcüleri
bakın bunu samimi karşılamıyorum. Burada bir anma toplantısı yapıyoruz.
Arkadaşlar,
Bunu polis sabote eder ancak.
değerli arkadaşlar, iftira atıyorlar. Savcılık o davada sanıkların beraatini talep etmiştir. Savcılık sanıkların beraatini talep etmiştir. Hiçbir delil gösterememişlerdir.
Arkadaşlar lütfen oturur musunuz?
Tamamen yalana dayanan bir...
Ya oturun, dinlemeyecekseniz çıkın canım.
Burada asıl kadın hareketine zarar veriyorlar bunlar. Bunlar kadın hareketinin düşmanları.
Bakın arkadaşlar, hanımefendi, arkadaşlar.
Hayır, o terk edecek.
Bir dakika ya, bir dinleyin ama.
Sen kimsin ya? Sen kimsin? Adını soyadını bir söylesene. Ben Mustafa İlker Gürkan'ım.
Bir şey söyleyeceğim.
Siz kimsiniz bir adınızı söylesene.
Bizler bu davanın tanıkları olarak kendisini yukarıda bir protestoya maruz bıraktık. Kendisini protesto ettik. Bu protestomuzun amacı da tecavüzcülerin avukatlığını yapan bir adamın böylesi bir panelde konuşma yapamayacak olmasıdır. Denizlerin, Mahirlerin, Hüseyinlerin yaşam haklarının elinden alınmasıyla bu insanların yan yana gelmesi bizce olanaksızdır ve kaldı ki tecavüzcülerin avukatlığını yapmış olması da bu panelde yer alamayacağının bir göstergesidir. Kendisini salonun dışına çıkmaya davet ettik ama bize hakaretlerde ve yalanlamalarda bulundu, saldırılarda bulundu. Kendisi tecavüzcülerin avukatlığını yapmadığını dahi iddia etti. Ama bizler biliyoruz ki 2007'den beri süregelen bu tecavüz duruşmasında tecavüzcülerin avukatlığını yapan şahıs Muğla Baro Başkanı Mustafa İlker Gürkan'dır. 27 Nisan'da görülecek olan yine toplu tecavüz duruşmasının mahkemesinde tecavüzcülerin avukatlığını yapacaktır kendisi. Bunu söyledik ve salondan çıkmasını istedik. Kendisi çıkmadı, hala yukarıda salonda Devrim, Mahirler, Hüseyinler hakkında konuşmaya devam edecektir. Biz değerlerimizin bu insanlar tarafından çiğnenmesini istemiyoruz. Bizler ne tecavüzcülerin yanındayız ne de tecavüzcülerin devrimden, Mahir'den bahsetmelerinin yanındayız. Bu insanları protesto ediyoruz ve her an, her yerde bu insanları protesto etmeye devam edeceğiz ve teşhir etmeye devam edeceğiz.